Benzine 1,5, mazota 1 TL zam geliyor.
Çok güzel. Gelsin, biraz daha gelsin.
Benzin ve mazotun pahalılığı ülkemizin gücünü gösterir.
Ya pahalılık. Şimdi biraz daha insanlar hiç tepki göstermiyor.
Göstermiyor mu?
Niye göstermiyor? Ben de sana soruyorum. Niye göstermiyor? Memnunlar demek ki bu tepkiden. Ama yayınlayacaksın değil mi?
Memnun. Tabii ki.
Şimdi benzin artıyor, hiç sesini çıkartmıyorlar. İnsanlar bak, Türkiye'nin haline bak. Sokağa çöp atıyorlar, hiç tepki yok. İnsanlar birbirine vuruyorlar, hiç şey yok. Demek ki bu insanlar memnundur demek.
Memnun.
Evet.
Bu yerel seçimler yaklaşıyor. Oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Yani ben kendim yurt dışında yaşıyorum.
Evet.
Ben Türkiye'nin niye burada oy kullanayım?
Ay çok buldum sizi, çok iyi oldu. Hangi ülkeden geldiniz?
Ha, Almanya'da.
Almanya'dan geldiniz. Evet. Burada Almanya'dan gelmiş bir abimizi bulduk. Oradaki geliriniz ne?
Ya bu arada gelirimiz asker, bir dakika.
Şöyle gel abi. Ha.
Asker.
Abi şöyle gel. Ha. Oradaki geliriniz ne?
Orada ya 3 de alan var, 4 de alan var. Yani gelirimiz iyidir yani orada benim.
İyidir. Almanya'da ekonomik kriz var mı?
Yok ya, ne krizi ya. Kim söylüyor onu?
Almanya'da çocuğunun çantasını alamayıp intihar eden anne var mı?
Yok hiç. Ben 35-40 senedir oradayım. Hiç bir sorum yok. Çok güzel.
Almanya'da evimi ısıtmak için saç kurutma makinesini açan kadın var mı?
Tabii açarlar. Niye açmasınlar orada? Her şey yok.
Yok, evini ısıtmak için.
Öyle bir şey yok ya.
Öyle yok mu?
Öyle bir şey <laughs> olur mu? Onu kim söylüyor?
Almanya'da insanlar sokak röportajında tutuklanırım diye konuşmaktan korkuyor mu?
Yok. Korkmuyor. Ne?
Allah Allah.
Kim söylüyor onu? Bana getir bunu. Ben de Almanya'da yaşıyorum ya. Öyle bir durum yok. Bak pandemiden dolayı herkese para verdiler.
Evet.
Doğal gaz için yardım ettiler. Şey, evinde oturun. Para verdiler. Türkiye'de verdi mi? Var mı öyle bir isim?
İstediler para.
Ha, istediler. <laughs> O dolu. Evet. Şimdi oradaki insanlar niye gelip burada diyor ki orası kötü biliyorsun?
Evet, neden diyor abi?
Buradaki baştaki kalsın. Biz de euroyu getirelim Türkiye'de bozalım. Kral gibi yaşayalım. Onlar öyle düşünüyorlar. O insanlar zaten orada da yani.
Zaten size eğer orada dolarlar burada değer alıyor baba.
Yani orada mutlular. Buraya da getirip karıştırıyorlar. Benim burada oy kullanma hakkım yok yani. Ben niye senin yerine oy kullanayım ki insanlar böyle sürünsün?
Yasal olarak var ama.
Ya tamam da yani ben Almanya'da yaşıyorum.
Evet.
Ben Türkiye'nin niye şey yapayım, karıştırayım? Onlar da yani şimdi Avrupa'da yaşıyorlar, güzel. Her şeyi yapıyorlar, her şeyi yiyorlar, geziyorlar, disco. Düğünleri güzel yapıyor ama Türkiye'nin işlerinde oy kullanıyorlar. Gelip burada yok Almanya kötü, yok Avrupa böyledir, yok şöyledir. Öyle bir şey var mı ya? Türkiye çok güzel ama Türkiye'nin
Türkiye güzel de Türkiye değer veremiyorlar.
insanlar biraz değişmesi gerekiyor.
Ülkemiz güzel.
Almanya'dan buraya geldiğinizde burada şu eksik dediğiniz 3 şey.
Ne?
Görünce üzüldüğünüz.
İnsanlar tepki vermiyor yani. Ne zam gelirse gelsin baksana.
İnsan üzülür, üzülür.
Hiç tepki vermiyor.
Niye üzülmez? Üzülür babam.
Demokratik tepki algısızlığı var.
Evet.
Başka?
Başka da yani insan biraz düzgün değil. Bak sokaklar, arabalar, park yanlış yapıyorlar, çöpe atıyorlar yani. Bir de Avrupa'ya gelsin bir görsünler Avrupa'nın nasıl.
Şehirleşme uygunsuzluğu var.
He, tabii ki yani.
Başka?
Ya başka da yani insanlar biraz düşünsünler. Niye benzine zam geliyor? Niye şekere zam geliyor? Yani bizim için fark etmiyor. Biz Avrupa'da yaşıyoruz da. Ama ben de Türkiye'ye geliyorum. Bak zorluk çekiyoruz. İnsanlar ben görüyorum bir yemek yemeye gitmiyorlar. Yani yanlış. Bunu da gerçek. İnsanlar biraz açılsın. Avrupa'da seçim oluyor. Biz hiçbir şey duymuyoruz. Adamlar sadece bir insanların hangi partide olduğunu resimleri asıyorlar. Öyle bir ya burada görüyorsun dünyanın parasını burada harcıyor.
Mitingler falan.
İnsanlar hiç tepki göstermiyor ya. O parti hangi insanlar da alıyor, vergiyi alıyor, şunu alıyor, bunu alıyor. Getirip partide kullanıyor parayı yani. Ondan sonra zam üstüne zam. Yani insanlar uyansın artık.
Parti liderleri birbirini Almanya'da şerefsiz diyor mu?
Demezler abi. Öyle bir şey yok.
O zaman oranın hiçbir şeyi yok yani.
Yok demezler. Çünkü insanlar da birbirine saygı gösteriyor. Ben sana saygı göstermiyorum, o da yani öyle bir şey yok yani.
Evet.
Vallahi saygı olsa
Ondan yani
Almanya'da bütün belediye başkanlarının makam arabası var mı Mercedes?
yok yani öyle bir şey yok.
Allah Allah.
Yani tamam bir arabası var da yani kendi şahsi arabası var. Ben ya işte başbakan yanımıza geldi. İki tane polis de geldi ya. Ben görüyorum burada bir tane belediye başkanı yanında 50 tane polis arabası var yani. Öyle bir şey yok.
Merhabalar. Ha siz de mi Almanya'dan geliyorsunuz?
Merhabalar canım. Yok baba, ben Türk vatandaşıyım babam.
Türk vatan.
Arkadaşım ya.
Nasıl abi benzine mazota zam geliyor?
Valla benzine mazota zam geldi, iyi değil abi. Hep zorluk çekiyoruz abi her şeyde ya. Bir şey alınmıyor ya.
Nasıl durumlar?
Bir şey alamıyor. Bak bir yere gidiyor yol para. Mesela bir yere gidiş geliş bir memlekete gidip gidemiyoruz. Yol parası yedemiyoruz verek. Gidiş geliş 2 milyar para. Nerede getirip vereyim?
Nere memleket?
Memleket Erzincan.
Erzincan 1000 lira geliş.
Ha, yok 800 gidiş 800'e geliş, orada köye gider. Köye gidip gelene kadar gidiş geliş 1 milyar.
Evet.
2 milyar. Bunu yeme içme ya.
Yedin içtin 4 milyar. Emekli misin?
Emekli olsa da 7,5 para alıyor. 7 lira nedir? 7,5. Ne para değil ki.
Anladım. Belediye seçimlerinde oyunuzu kime vereceksiniz?
Karnımızı doyuruyor. Vallahi kardeşim hangisi iyiyse ona vereceğiz.
Sence hangisi iyi?
Vallahi bence böyle olsa hiçbir partide iyi değil.
Partilere küstünüz mü?
Küsülüyorum. Neden küsülüyorum? 10 tane parti bizim neyimize? Bir iki tane parti olsa bize yeterlidir kardeşim. Eskilerde bir tane iki tane parti vardı. CHP vardı, Doğru Yol Parti vardı, şey parti. Şimdi 10 tane 20 tane parti var. O partiler bizim neyimize var mı? Herkes buraya gelip para, o kadar paramız boşuna gidiyor. Bak Türkiye'miz çok değerli yerdir, çok değerli şeydir. Türkiye'yi değerlendiremiyorlar.
Halk seçimlere inanmıyor mu artık?
Vallahi seçimler ne diyeyim abi? Seçimler olsa iyiydi. Bir daha seçim olsa ne olur? O kadar paralar nerede gelir? Bu masraflar nerede geliyor? Bak adamlar Buralarda seçim olduğu zaman buralar dolu değil, değil mi? Mesela dağıtıyorlar, sağa sola dağıtıyorlar. Mesela bazıları dağıtamıyoruz diyor. Paramız yok. Ama olmuyor. Bu devletin parasıdır.
Evet.
Milletin parasıdır. Senin benim paramdır. Senin benim param olursa devlet de olamıyor. Ya devlet de bizim sırtımızdadır da milletin. Ama milletin hakkını savunamıyorlar.
Evet.
Ya şimdi de fakirlik çekiyoruz, zorluk çekiyoruz.
Dayıcığım çok teşekkür. Nereye gider bu fakirlik mesela? 2-3 ay sonra daha fena olur mu?
Vallahi böyle gitse bak millet o gün adam burada kira 10 milyar.
Evet.
Adam diyor ki ben 11 asgari ücret 11,5 alıyorum. Sen 12 değil. Ben 9 milyar kira veririm. O da zorla buldu.
2000 lirayla ne yapayım?
Ben ne yapabilirim? Aha yar hanımın çalıştı ikinci sene hanım rahatsız oldu çalışamadı.
O da çocuğu oldu.
Tek kişi ne yapabilir bu adam? Zorluk çekiyoruz. Hepimiz aynısı oluruz. Olmaz, iyi bir şey değil. Hepimiz çocuk çocuk sahibiyiz. Yani böyle sistem iyi değil abi.
Dayıcığım teşekkür ederim.
Bak yabancı gelmiş Türkiye'mize dolmuş. Bizim Türkiye'mizde fakir fukarımız var. Destek çıkamıyoruz. Bugün biz hepimiz Türk vatandaşıyız. Türk kanımız var burada. Ama topraklarımızı kimselere veremeyelim. Değer verelim ki Türkiye'miz değer alsın. Güzel olsun.
Evet.
Partiler kendi düşünemiyor. Vatandaşı düşünse de bu hallere düşemezdik. Şimdi hukuk olacak, adalet olacak, şey olacak ki her şey düzenli olsun. Bugün ben bunu hak etmedim. Benim görevlerle başka arkadaş yerime koyarlar ki ben de ona göre diyorum helal olsun bak. Vatandaşlarımız neler, bu adam hak edir, bu adama verelim.
Evet.
Şimdi hak hukuk yok abi. Kim yok.
Hak hukuk yok.